Rusya tarafına bakarsanız daha yeni yaptılar açıklamayı. Dün bir açıklama daha yapıldı. Bir hanımefendi oradaki şey olarak. Çok net bir biçimde bu işin arkasında Batı var. Yani Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere normal şartlarda D A E Ş'in böyle bir işin altına girip de oradan bu hedefleriyle her şeyle bir yere gidebilme şansı falan yoktur. Ayrıca bir de bunu bir bütün halinde ele aldığımız zaman onların bu manada o Taciklerin falan da bir menfaati de yoktur bu manada. Parasını alıp yaptılar. Ama netice itibariyle bunu birilerinin organize etmesi eğer söz konusu ise bu organizasyonu e, Batı'nın yaptığı kesindir şeklinde bir açıklama. Peki bunu ispat edebilecek konumda mısınız diye sorduğumda e, yani şu sırada ispat edilecek e, durumda değiliz ama her halükarda Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere hedefe e, üç tarafı koymaya devam ettiğimizde biliyorsunuz diye devam etti.
Hı hı.
Yani şimdi burada Ukrayna'nın bunu yapabilmiş olma şansı ve ihtimali yoktur. Çünkü Ukrayna artık bu savaşı kaybetmiştir. Yani bakmayın ben hala yardım alıyorum, işte savaşacağım, şu olacak, bu olacak falan. Ama Rusya gücü eline geçirmiş vaziyette. Amerika'nın yardımı da eskisi kadar devam edemiyor. Avrupa panik halinde. En son bir karar aldılar. Rusya'nın iki yüz milyar euroluk bir alacağı var el konulmuş olan Avrupa çapında. Bunun faizini vereceğiz sana, dört milyar eurodur. Bu dört milyar euronun verilebilmesi için dahi içinden geçilecek prosedür o kadar ağır ki, yani normal şartlarda Kiev bunu alacak oradan falan, o da mümkün değil. Şimdi bütün mesele Rusya'ya burada ne yapacağız, nasıl diz çöktüreceğiz konusunda Amerikan politikasında bir değişim olmaması. Şimdi tam bu noktada bir gelişme daha yaşadık. O da tabiatıyla bu düşünceyi topyekün cerh ediyor.
Hı.
Amerika'da da Trump konuştu. Ve öyle bir konuşma ki ben başından itibaren yapılmış olan her şeyin çok yanlış olduğunu, yani tefe teferruatına girmeden söylüyorum.
Hı hı.
Her şeyin çok yanlış olduğunu biliyorum. Ben bu savaşların hiçbirine müsaade etmezdim.
Evet.
Dolayısıyla bu manada Rusya'yı bir düşman olarak karşımızda görüp de sonuna kadar gitmek ve bizim de menfaatimize değildir. Ben iktidara gelirsem geleceğim.
Hı hı.
Geldiğim zaman da bunların hepsini başka bir boyutta ele alıp barışçıl olacağım dedi.
Şimdi diğer tarafta Biden'a da büyük bir hakaret etti. Yani onun tam bir gerizekalı olduğuna dair çok net ifadelerle e, konuştu. Şimdi orada da karışmış durumda. Amerika'nın da şu sırada çok fazla yapabilecek bir şey de yok. Ama kesin olan bir şey var. E, Putin'in eli her geçen gün biraz daha bu manada güçleniyor. Şimdi bu güçlenme netice itibariyle bir de İngiltere var tabii. İngiltere'nin de işin içine sokuluyor. İngiltere çok ön plana çıkabilecek konumda değil burada ama e, net olan efendim?
Aslında bilinçli olarak da çıkmıyor hocam. Bilinçli olarak da çıkmıyor İngiltere.
Hayır, yani yapamaz. Yani M I altı girdiği zaman imkan ve kabiliyetleri sınırlı.
Hmm.
O Anglo-Sakson bir dayanışması içinde Amerika ile birlikte hareket ediyor. Bunu yaparken de e, Ukrayna'yı topyekun desteklemeyi e, bu politika bütünü içinde değerlendirerek yola çıkıyor. Ama e, orada biliyorsunuz kendisi bir Hintlidir aslında şey olarak.
Evet.
Ortaya koymuş olduğu fikirler e, öyle ileri giden, öylesine tek düze bir hakaret içeren topyekun her yönüyle, yani o da ayrı bir konu. Etin ne budun ne, sen ne, ne yapmaya çalışıyorsun diye insana da sorarlar. Ama Amerika ile işbirliği içinde gittiği için bu da işte Anglo-Sakson dayanışmasının bir tezahürü olarak süre süre gidiyor. Şimdi bütün bunlardan sonra ortaya çıkan bir husus daha var. O da çok ilginç. Bu husus aslında tartışılmaya ve bundan sonra da e, devam edecek gibi gözüküyor. Tartışılmaya çok e, muhtaç olan bir konu.